Cihan! Kardeşim nerede? Kardeşimin mezarı nerede?
Tamam.
Nerede?
Tamam. Önce sakinleş. Bulacağız mezarını.
Yok yok, şimdi gitmemiz lazım. Şimdi bulmamız lazım Leyla. Leyla! Cihan nerede?
Tamam. Leyla sakinleş. Bulacağız. Tamam, mezarını bulacağız kardeşin. Önce
Ah! Sinan. Sinan iki cihanda da huzur bulma Sinan. Benim yaşadığım acıyı sen de yaşa Sinan.
Tamam. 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 Sakinleş artık.
Sinan. Sinan. Hesabını soracağım ona. Sinan neredesin? Sinan çıkacak karşı karşıma.
Dünya! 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 Sakin ol. Tamam mı? Sakinleş. Bulacağız. Beraber bulacağız. Ben senin yanındayım, tamam? Ama önce sakinleşmen lazım. Lütfen. Sakinleş. Tamam. Ben senin yanındayım lütfen. Tamam. Gel. Gel. Hadi.